Şimdi bu zaman abidinin âli şanı, bu zaman diyor kimse Allah yolunda olmadığı için bu zamanda Allah yolunda olanlar büyük kazanıyorlar. Çok büyük istifade ediyorlar. O zaman ne yap? Gel uyma nefse, fevtetme bu anı. Ya nefsine uyup şunu deme. Herkes batıla gidiyor ya. Herkes kumarını oynuyor, herkes iddiasını yapıyor, herkes şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ya ben de yapsam ne olur? Ben de bunu yapsam ne olur? Ben de şunu yapsam ne olur deme. Kaçırma bu zamanı ya. Aklını çalıştır, beynini çalıştır. İnsanlar ortaya mücevher bırakmış. İnsanlar mücevherin kıymetini bilmiyorsa Allah sana bildirdi. Toplasana ya. Toplasana. İnsanlar toplamıyor diye mücevher yerde bırakılır mı ya? Akıl işi mi bu cemaat-i müslümin? Asla akıl işi değil. İnsanların gözü kapalı, gözü kör. Görmüyor mücevheri. Ne yapacaksın? O almadı, ben de almayayım. Akıl işi mi bu? Ahiret işleri aynen böyledir. Her zaman anlattığım bir kıssa var. Biliyorsunuz Zülkarneyn aleyhisselam ümmetine, peşinden giden inananlarına dünyayı gezdiriyor. Kaf Dağı'na geliyor. Kaf Dağı. Kaf Dağı da komplesi mücevherden oluşan bir dağ. Yakut, inci, zebercet ve gümüş vesaire altın. Hep mücevherden oluşuyor o dağ. Öyle bir dağ hayal etsenize. Her tarafı mücevher. O dünyanın etrafında bulunan bir dağ. Allah Zülkarneyn Aleyhisselam'a müsaade etti gece vakti. Oraya girdiler ama çıktılar sabah olmadan. Şu anda hala orayı arıyorlar biliyor musunuz Yahudi Hristiyanlar? Bulmaya çalışıyorlar. O hazineye biz de ulaşalım diye. Ama Allah dilerse yürüyerek ulaştırır. Allah dilemese jetlerin de olsa, uydu fırlatan füzelerin de olsa ulaşamazsın. Allah'ın dilemesine bağlamış. Zülkarneyn Aleyhisselam gece vakti geçerken dedi ki ashabına, ey ashabım, ayağınıza takılanları toplayın dedi. Ashabının çoğu dünyayı geziyorlar, yorulmuşlar. Dedi ki ya Zülkarneyn Efendimizin de dediğine bak, zaten yorulduk, perişan olduk, yürümeye mecalimiz kalmadı. Bir de taşlar mı toplayalım dediler. Bir de taş mı toplayalım, kendimize yük mü yapalım? Toplamadı hiçbiri. Bazısı da dedi ki ya dedi bu büyük bir zat, bizim aleyhimize bir şey konuşmadı dedi. Hatırı kalmasın, gönlü kırılmasın, sözü yere düşmesin dedi. Küçük böyle bir taş alalım dedi de hani sözüne itaat etmiş olalım dedi. Bu herhalde bizim sınıfımız bu sınıf. Değil mi? Günümüzdeki Müslümanların sınıfı öyle hatırı kalmasın diye ucundan Müslümanlığı yaşayan bizler var ya, biz bu sınıfa giriyoruz.
Çok az ama çok azı da dedi ki ya Zülkarneyn Aleyhisselam ne dediyse bizim menfaatimize dedi. Allah'ın habercisi, Allah'ın dostudur, velisidir. Onun sözü boş olmaz. O dediyse takılanı topla, topla dedi. Pişman olmazsın dedi. Ve onlar da ayaklarına ne takıldılarsa topladılar torbalarına, devam ettiler. Bir vakit sonra aydınlığa, ışığa çıkınca baktılar ki topladıkları hep mücevher. Çantalarının dışlarına ışıkları sıçrıyor, saçıyor. Öyle bir mücevher. Hiç almayan kalabalık, kendilerini akıllı gören, aydın, münevver, diplomalı görenler, tamam, zeki görenler, kurnaz olanlar dediler ki çok alanlara, hala oğlu, dayı oğlu, amca oğlu, kardeşim, babam, oğlum, evladı vesaire. Ne oldu? Ya şu aldım bak o kadar, çantan tıklım tıklım mücevher, ha böyle bir kıvılcım da bana verse. Olmaz dedi, geriye dön oradan al dedi. Dünyaya bir daha dönüş var mı? Kaftana bir daha dönüş var mı? Adam pişman oldu, dönüş yok dedi, ne olur bana bir ver, asla vermem dedi. Aynı sözü sana da dedi Zülkarneyn, bana da dedi dedi. Sen aklını beğendin, nefsini beğendin, kibirli oldun, üstün oldun, bizi enayi yerine koydun. Biz onları aldığımızda bizde dalga bile geçtiniz. Şimdi ne oldu? Ne oldu hadi? Öyle pişman oldular ki niye o sözü dinlemedik? Niye Zülkarneyn'in sözünü dinlemedik diye pişman oldular. Azalan bizim gibiler var ya, onlar da çok pişman oldu. Küçücük bakmışlar mücevher, küçücük. Ya alırken bunu biraz büyüğünü alamadım mı? Hiç aklın çalışmadı mı? Gibi. Pişmanlıklarla geri döndüler. Şimdi la teşbih ve la temsil. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere buyuruyor ki ümmetim, Şaban-ı Şerif ayına girdiniz. Recep-i Şerif'i geçirdiniz, Ramazan-ı Şerif'e gireceksiniz. Bu ayda farzları kaçırmayın, toplayın. Nafileleri kaçırmayın, toplayın. Zikirleri, salavatları kaçırmayın, toplayın. Cemaat, hayır, hasena, sadaka toplayın. Bu taşları toplayın, bunlar size menfaat verecek diyor. Ümmetin çoğu, 8 milyar insanı zaten 6 milyarı gavur. 2 milyarı Müslüman diyeceksin, Müslümanlar arasında hepimiz bu işte yani. Toplasan kaç tanesi gerçek adam, gerçek Müslüman belli değil yani, az. Cemaat, çok insan pişman olacak, az çalışan bizler de pişman olacağız. Allah'ım bizlere gayret nasip eylesin. Amin. Daha çok iştah nasip eylesin. Amin.